Yakup Bey merhabalar, kanala hoş geldiniz.
Merhaba Tolga, hoş bulduk.
Taylan'ın bir projesindeyiz. Evin başından sonuna kadar tüm süreçlerini videolaştırdık.
Hı hı.
Şimdi de söz sizde. Öncelikle güle güle oturun. Çok güzel olmuş eviniz. Böyle sıcacık, ağzınızın tadıyla, ailenizle, çocuklarınızla birlikte size sağlıklı bir ömür diliyorum evinizde.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Peki şimdi süreci sormak istiyorum size.
Hı hı.
Her şey nasıl gitti? Çünkü siz uzaktan bu evi yaptırdınız.
Evet.
Başına değildiniz. Yani başındayken bile ev yaptırmak, ustalarla çalışmanın ne kadar zor olduğunu herkes bilir.
Hı hı.
Ama siz uzaktan evi Taylan Bey'e teslim ettiniz ve süreç sizin için nasıl geçti?
Evet. Tolga, öncelikle aslında sana çok teşekkür etmek isterim. Çünkü Taylan'ı senin yaptığın bir yayında görmüştüm. Orada tanımıştım kendisini. Taylan Bey'le çalışmaya karar verdik. Süreç gayet başarılı bir şekilde geçti. Neden? Çünkü ben senin de belirttiğin gibi hem yurt dışında yaşıyorum hem de çok fazla gidip gelme şansım olmadığı için Türkiye'ye. Taylan'la oturduk, konuştuk ve isteklerimizi eşimle beraber belirttik. Kendisi de bunları aslında biz bir kağıda veya bir dizayn yapmadan önce kendisi bizimle bir hafta, iki hafta sürekli çalışıp buluşup bunun organizasyonunu, dizaynını, çizimini yaptı ve ondan sonra anahtarı Taylan'a büyük bir güvenle teslim ettik. Ve ben yurt dışındayken en önemli etken benim için şuydu. Sürekli beni haberdar ediyordu. Sürekli bana video gönderiyordu, bilgilendiriyordu, arıyordu. Bunlar benim için çok önemli şeyler çünkü güven hissediyorsunuz. Birinin gerçekten teslim ettiğiniz mülkünüzle ilgilendiğini, uğraştığını hissediyorsunuz. Bu benim için çok önemli bir etkendi ve bu süreç benim için çok rahat geçti. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Görüntülü konuşmalarımız, mesajlaşmalarımız neticesinde ben de ilerlemeleri çok net gördüm ve sonunda çok harika bir sonuç ortaya çıktı.
Vaat edilenler gerçekleşti mi? Zamanında oldu mu?
Tabii. Ya şimdi ufak aksamalar her yerde, her projede oluyor. Onları tabii ki işin içerisinde, süreçte katmak gerekiyor ama hiçbir gecikme, aksama veya buna benzer bir sorunla karşılaşmadık açıkçası. Ufak tefek hani ustaların gelişi, gidişi veya hava şartlarından kaynaklanan birkaç sıkıntı tabii ki oldu. Biraz gecikmelere sebep oldu ama öncesinde Taylan'ın beni bilgilendirmesi, güven vermesi, pazartesi yapılamayacak olan bir işin cumaya yapılıp gerekirse ek arkadaşların gelip, yardımın gelip bu işin zamanında tamamlanacağını belirtmesi benim için önemli bir etkendi ve bu şekilde devam ettik. Yani en ufak bir gecikme bile birkaç destek alarak yine sonuçlandı. Hiçbir sıkıntı olmadı.
Proje öncesinde yapılan çizimlerle proje tamamlandıktan sonra ortaya çıkan gerçekler karşılaştırıldığı zaman siz beklentileriniz karşılandı mı?
Hı hı. Evet, kesinlikle evet. Çizimi yaparken zaten aklınızda biraz şekilleniyor. Nasıl olacağı, nasıl bir şey görüneceği aklınızda şekilleniyor. Ama ev teslim edildiğinde gördük ki aslında bizim hayal ettiğimizin daha da üzerine, daha da ötesine geçen harika bir sonuç ortaya çıktı.
Sizin için en hoşunuza giden kısım neresi oldu?
Benim için kesinlikle mutfak. Neden? Onun bizim için özel bir durumu oldu şu şekilde. Dizaynını biz eşimle ben oturduğumuzda hemen kuramadık. İşin içerisinden çıkamadık açıkçası. Bu konuda da yardıma ihtiyacımız vardı. Taylan bu konuda bize gerçekten çok destek oldu, çizimler yaptı, önerilerde bulundu. Kendi tecrübesini de ortaya koyarak. Sonuçta benim için gayet güzel bir ve eşim için de, çünkü mutfakta genelde zamanını geçiren o. Çok güzel bir sonuç ortaya çıktı. Hem ışıklandırması hem dolapların şekli, konuşlandırılması, bunlar çok güzel bir sonuç ortaya çıkardı. Benim de tercihim mutfak, evet.
Evet. Evet. Yani anlattıklarınızdan, memnuniyetinizden, mutluluğunuzdan ve ifadelerinize göre Taylan Bey'den memnun kaldınız mı? Onu tavsiye eder misiniz diyeceğim. Aslında cevabını biliyorum ama sizden de duymak isterim.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle tavsiye ederim. Ya, bu tip renove edilecek işlerde önemli olan aslında karşılıklı güven ve inanç. Çünkü ne kadar Türkiye'de yaşayan insanlar da olsa ben yurt dışında olduğum için benim durumum biraz daha farklıydı. Bu güveni, bu inancı hissettiğim için zaten süreç çok harika gelişti. Sonuçlardan da çok memnunuz. Dediğim gibi benim durumuma yakın veya bana benzer şartları olan kişiler için Taylan bulunmaz bir nimet diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Az önce bana da teşekkür etmiştiniz. Ben de onun için sizlere beni çok mutlu ettiğinizi söylemek isterim.
Evet.
Çünkü doğru hizmeti arayan insanla doğru hizmeti veren insanları buluşturmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Bu da benim mesleki tatminim oluyor.
Hı hı.
Size ve ailenize bu yeni yuvanızda, bu sıcak yuvanızda sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Tolga.